Arkadaşlar partilerle devam edelim. Peşinden diğer kurumlara geçelim. Demokratik Sol Parti yöneticisi, il yöneticisi sevgili Volkan Özdemir aramızda.
Demokratik Sol Parti adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 1 Mayıs Türkiye'de en onurlu gündür, en kutlu gündür, en güzel bayramdır. 1 Mayıs teslim olmamanın, emeğin, alın terinin hakkını aramanın günüdür. 1 Mayıs zulme karşı baş kaldırının günüdür. Birlik ve beraberliğin günüdür. Sizler de bugün burada bu duruşunuzla çok yücesiniz, çok kutsalsınız. Tarihten bugüne emekçileri, aydınları, hakkını arayan insanları susturmak için hep bir karanlık güç olmuştur. Ve Türkiye'de bugün bu karanlık gücün kurumsal hali ne yazık ki iktidardaki AKP'dir. Fakat sizler tarihte Yezid'e karşı boyun eğmemiş İmam Hüseyinlerin torunlarısınız. Sizler Hınzır Paşalara teslim olmamış Pir Sultanların torunlarısınız. Sizler Amerikan emperyalizme geçit vermeyen Denizlersiniz, Yusuflarsınız, Hüseyinlersiniz. Ser verip sır vermeyen İbrahim Kalpakkayalarsınız. Sizler bu ülkenin onurlu geçmişisiniz, onurlu tarihisiniz, şanlı yarınlarısınız. Hepinize enişten devrimci duygularımla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın emeğin yüceliği. Sevgi ve saygılar sunuyorum.
Yaşasın devrimci mücadelemiz!